Vektörlerde toplamanın bir diğer yolu da paralel kenar metodu. Paralel kenar metodunda da vektörlerin başlangıç noktaları bir araya getirildikten sonra vektörlerin uçlarından diğer vektöre paraleller çizilir. Öncelikle burada bize A artı B vektörü soruluyor olsun. Önce A vektörünü alıyoruz. A vektörü ile B vektörünün başlangıç noktalarını bir araya getirmemiz gerektiğinden dolayı B vektörünün başlangıç noktasıyla A vektörünün başlangıç noktasını şekildeki gibi birleştiriyoruz. Bu A vektörü, bu da B vektörü. Daha sonra yapmamız gereken vektörlerden A vektörünün ucundan B vektörüne şekildeki gibi bir paralel çizmek. Ve aynı şekilde B vektörünün ucundan da A vektörüne bir paralel çizmemiz gerekiyor. Burada A vektörünün bire iki şeklinde yukarıya doğru gittiğine dikkat edelim. Buna göre B vektörünün ucundan da bire iki şeklinde bir paralel çizmemiz gerekiyor. Bu paralel şekildeki gibi olmalı. Şu anda bir tane paralel kenar elde etmiş olduk. Şekildeki gibi bu paralel kenarı tarayalım. Bu paralel kenarın köşegeni, yani bu noktadan diğer noktaya doğru çizdiğimiz şekildeki mavi çizgi bize A vektörü ile B vektörünün toplamını verecektir. Paralel kenar metodu sadece iki vektör için kullanılabilir. İkiden daha fazla vektör için bu metodu kullanmak çok kullanışlı değil. Önce eğer üç tane varsa önce iki tanesi, daha sonra onun sonucuyla üçüncüyü yapmamız gerekecek ki bunu yapana kadar uç uca ekleme metodunu kullanmamız çok daha basit ve kolay olacak. Şimdi de vektörlerde çıkarmayı inceleyelim. Eğer bize A eksi B vektörü soruluyorsa bunu matematiksel olarak düşünürsek üç eksi ikiyi biz üç artı eksi iki şeklinde yazabiliyoruz. Demek ki aslında çıkarma işlemi bir toplama işlemi. Buna göre A eksi B ifadesini de A artı eksi B şeklinde yazabiliriz. Burada A vektörü ile eksi B vektörünü topladığımızda A eksi B'yi bulmuş olacağız. Buna göre önce A vektörünü alıyoruz. Daha sonra A'nın ucuna eksi B'yi eklememiz gerekiyor. B vektörü sağa doğru iki birim olduğuna göre eksi B vektörü sola doğru iki birim olmalı. B vektörünü şekildeki gibi alıp eğer yönünü şekildeki gibi değiştirirsek şu anda eksi B vektörünü elde etmiş olduk. Şekildeki A vektörünün ucuna eksi B vektörünü şimdi şekildeki gibi taşıyalım.
Bu durumda burada başlayıp burada bittiğine göre başlangıç noktasından bitiş noktamıza şekildeki gibi bir ok işareti çizersek mavi ile gösterdiğimiz vektör A eksi B vektörüdür. Çıkarma işlemini bu şekilde yapabileceğimiz gibi bir diğer yöntem de vektörlerin başlangıç noktalarını bir araya getirip ikinci yazılandan birinci yazılana ok çizmektir. Bunu da hemen gösterelim. Önce A vektörünü şekildeki gibi alıyoruz. Bu A vektörü. Daha sonra da B vektörünü alıyoruz. Bu da B vektörümüz. Soruda bize A eksi B vektörü soruluyordu. Burada ikinci yazılan B vektörü olduğu için B vektörünün ucundan A vektörünün ucuna bir ok çizmemiz yeterli. B vektörünün ucundan A vektörünün ucuna şekildeki gibi bir ok çizdiğimizde bu yine bize A eksi B farkını verecektir. Görüldüğü gibi buradaki sonuçla buradaki sonuç aynı. İki yöntemi de bilmekte fayda var. Özellikle ikinci anlattığımız daha ileri konularda mesela momentum değişimini bulmakta, bağıl harekette birbirlerine göre bağıl hızlarını bulmakta oldukça kullanışlı olacak. Şimdi de konumuzla ilgili bazı örnekleri görelim. Birinci sorumuzda aynı düzlemdeki K L M vektörleri şekildeki gibi veriliyor. Buna göre bir, iki, üç ile verilen yargılardan hangilerinin doğru olduğu bize sorulmuş. Birinci önermede K ile L'nin toplamının eksi M'ye eşit olduğu söyleniyor. Eğer K vektörünün ucuna sola doğru iki birim olan L vektörünü şekildeki gibi ilave edersek, burada başlayıp burada bittiğine göre başladığımız yerden bitirdiğimiz yere doğru çizdiğimiz ok bize K ile L'nin toplamını verecektir. Burada bulduğumuz K artı L vektörü ile M vektörünü kıyaslarsak bunların yönlerinin ters olduğunu fakat büyüklüklerinin eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla K artı L eksi M'ye eşittir. Birinci önerme doğrudur. İkinci önermede L vektörü ile M vektörünün birbirine eşit olduğu söylenmiş. Buradaki L ile M'yi incelediğimizde yönleri farklı olduğundan dolayı bunların birbirine eşit olması mümkün değildir. İkinci önerme yanlıştır. Fakat eğer ikinci önermede şöyle sorulsaydı, L ve M mutlak değer içerisinde olsaydı bu durumda L vektörünün büyüklüğü M vektörünün büyüklüğüne eşittir şeklinde olmuş olacaktı. Gerçekten de L iki birim, M de iki birim olduğundan dolayı o zaman ikinci önerme doğru olurdu. Fakat bu haliyle şu anda yanlış. Üçüncü önermeye incelediğimizde ise burada L artı M'nin büyüklüğünün K'nın büyüklüğüne eşit olduğu söyleniyor. L vektörü ile M vektörünü toplayalım. M vektörünün ucuna şekildeki L vektörünü getiriyorum. Burada başlayıp burada bittiğine göre ikisinin toplamı şekildeki gibidir. Bu çizdiğimiz L artı M vektörü.
Bunun büyüklüğünün şu anda iki kök iki birim olduğunu görüyoruz. K'nın büyüklüğü de yine aynı şekilde iki kök iki birim. Dolayısıyla bunların büyüklükleri aynı fakat sadece yönleri farklı. Fakat üçüncü önermede bize sadece büyüklükleri sorulduğundan ve bunlar da aynı olduğundan dolayı üçüncü önermeye de doğru diyebiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Şimdi de ikinci sorumuza bakalım. Aynı düzlemdeki K, L, M vektörlerinin toplamı olan P vektörü ile K ve L vektörleri şekil birdeki gibi veriliyor. Buna göre M vektörünün şekil ikide verilenlerden hangisi olduğu bize sorulmuş. Öncelikle K artı L artı M'nin P'ye eşit olduğu bize soruda veriliyor. P bu üç vektörün toplamı. Demek ki K'yı, L'yi ve M'yi ucuca eklersek bunun bileşkesi yani toplamı bize P vektörünü vermeli. Buna göre K vektörünün ucuna L vektörünü şekildeki gibi taşıyorum. K artı L. Şimdi L'nin ucuna öyle bir vektör eklemeliyim ki sonuçta beni P vektörünün ucuna götürmeli. Burada şekildeki gibi sola bir birimlik bir vektör eklersek K artı L artı M, yani burada başlayıp burada bittiğine göre şekildeki gibi K artı L artı M'nin toplamını yeşille çizdiğimiz gibi bulabiliriz. Bu aynı zamanda P vektörüne de eşittir. Demek ki burada M vektörünün sola doğru bir birim olması gerekmektedir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Sıradaki örneğimizde de aynı düzlemde bulunan şekildeki K, L, M, N ve P vektörlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir şeklinde sorulmuş. Burada bize sorulan K artı L artı M artı N artı P. Biliyorsunuz vektörler toplanırken ucuca ekleniyordu. Şeklimizi ince, incelediğimizde zaten bazı vektörlerin ucuca eklendiğini görüyoruz. Buradaki P vektörünün ucuna N vektörü, N'nin ucuna K vektörü ve K'nın ucuna hemen bittiği yerden M vektörü eklendiğinde başlanılan noktaya geri dönüldüğünden dolayı K, N, P ve M vektörlerinin toplamı sıfır yapmaktadır. Buna göre elimizde sadece L vektörü kaldığından dolayı buradaki bu beş vektörün toplamı L vektörüne eşittir. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu sorumuzda da dairesel O merkezli düzlemde bulunan K, L ve M vektörleri için bir, iki, üç ile verilen eşitliklerden hangilerinin doğru olduğu bize soruluyor. Birinci önermemizde K vektörünün L vektörüne eşit olduğu söylenmiş. İlk bakışta K ile L birbirine eşitmiş gibi gözüküyor. Doğrultuları ve yönleri aynı. Fakat K ve L'nin büyüklüklerini dikkatli bir şekilde incelersek K'nın büyüklüğünün yarıçap kadar yani R'ye eşit. L'nin büyüklüğünün ise Eğer şekildeki gibi bir dik üçgen oluşturursak, bu dik üçgenin şu kenarı R ve diğer kenarı da R olduğundan dolayı buradaki L'nin uzunluğu R kök ikiye eşittir. Yani L R kök iki kadar, K ise R kadar bir uzunluğa sahip. Dolayısıyla uzunlukları yani şiddetleri farklı olduğundan dolayı bu iki vektör birbirine eşit olamaz. İkinci önermemizde L ile M'nin toplamının büyüklüğünün K'nın büyüklüğüne eşit olduğu söyleniyor. Hemen burada L vektörünün ucuna M vektörünü ekleyelim. L ile M'nin toplamı burada başlayıp burada bittiğine göre yukarıya doğru şekildeki gibi bir vektör olmalı. Bu kırmızıyla çizdiğimiz L artı M. L artı M ile K birbirlerine eşit değiller. Fakat soruda onların eşit olup olmadığı değil, büyüklüklerinin eşit olup olmadığı soruluyor. Burada kırmızı vektörün uzunluğu yarıçap kadar, yani R. K'nın uzunluğu da R yarıçap kadar olduğundan dolayı ikinci önerme doğrudur. Üçüncü önermede de K vektörünün uzunluğunun M vektörünün uzunluğuna eşit olup olmadığı sorulmuş. Burada M vektörünün de yarıçap kadar, K'nın da yarıçap kadar olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dolayısıyla üçüncü önermede doğru olduğundan sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Sırada bin dokuz yüz doksan altı yılında Ö S S'de çıkmış bir soru var. Şekildeki F bir, F iki, F üç, F dört ve F vektörleri aynı düzlemdedir. Buna göre F vektörü bir, iki, üç işlemlerinden hangilerine eşittir şeklinde sorulmuş. F vektörü şekildeki vektörümüz. Birinci önermede F bir artı F ikinin F'ye eşit olduğu söyleniyor. F birin ucuna şekildeki F ikiyi ekleyelim. Dikkat edilirse F iki iki aşağı inerek bir sağa giden bir vektör. Dolayısıyla iki aşağıya bir sağa şekildeki gibi çizdiğimizde F bir ile F ikinin toplamının şekildeki sağa doğru üç birim uzunluğundaki kırmızı vektöre eşit olacağını söyleyebiliriz. Bu F vektörüne eşit değildir. Çünkü F vektörü dört birimlik bir vektör. Dolayısıyla birinci önermemiz yanlış. İkinci önermede F bir eksi F dördün F'ye eşit olduğu söyleniyor. F bir vektörünün ucuna eksi F dördü ekleyelim. Eksi F dört şekildeki gibi bir vektördür. Bu durumda ikisinin toplamı sağa doğru dört birim olacağından, bu da F vektörüne eşit olduğundan dolayı ikinci önerme doğrudur. Üçüncü önermemizde F iki eksi F üç vektörünün F'ye eşit olduğu söylenmiş. F iki vektörünün ucuna eksi F üçü ilave edelim. F üç vektörüne dikkat edelim. iki aşağıya inerken üç sola gidiyor. Bunun tersini çizerken de yine bu ikiye üç olayına dikkat etmemiz lazım. Yani F ikinin ucuna şekildeki gibi Eksi F üç vektörünü ilave ettiğimizde ikisinin toplamı yine bize F vektörünü verecektir. Dolayısıyla üçüncü önerme de doğru olduğundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Konumuzla ilgili son soru olarak da aynı düzlemde bulunan M, K eksi L ve M eksi L vektörleri şekildeki gibi veriliyor. Buna göre K artı L artı M vektörü bize soruluyor. Burada şekli incelediğimizde M vektörü bize verilmiş. K ve L vektörlerini bilmediğimize göre öncelikle bunları verilenlerden faydalanarak bulmamız gerekir. Buradaki M ve M eksi L vektöründen faydalanarak L vektörünü bulabiliriz. Eğer M eksi L vektöründen, bu bize soruda veriliyor, M vektörünü çıkarırsak, bu da soruda şekildeki gibi verilmiş. M'ler birbirini götüreceğinden dolayı eksi L vektörüne ulaşabiliriz. Buna ulaştıktan sonra da ters çevirirsek artı L vektörü bulunabilir. Şimdi bu işlemi yapalım. M eksi L'nin ucuna eksi M'yi ekleyeceğiz. M'yi ters çevirdiğimizde M eksi L'nin ucuna şekildeki gibi eksi M eklenmiş olur. İkisinin toplamı şekildeki mavi ile çizdiğimiz vektör olacaktır. Bu eksi L vektörüne eşittir. Eksi L vektörü o tarafa doğruysa artı L vektörü şekildeki gibi olmalıdır. Sorulardan, soruda verilenlerden faydalanarak L vektörüne ulaştık. Şimdi de K vektörüne ulaşmaya çalışalım. Soruda bize K eksi L verilmiş. Biz de L vektörünü bulduğumuza göre ikisinin toplamı, yani K eksi L ile bizim bulduğumuz L'nin toplamı, L'ler birbirini götüreceğinden dolayı K vektörünün kendisini verecektir. O zaman bu toplama işlemini yaparsak, yani K eksi L'nin ucuna şekildeki gibi bulduğumuz L vektörünü ilave edersek, ikisinin toplamı şekildeki gibi maviyle çizdiğimiz vektörü verecektir. Bu da biraz önce de matematiksel olarak gördüğümüz gibi bize K vektörünü verir. Artık K, L ve M vektörlerini bulduğumuza göre şimdi bunların toplamını bulalım. Bunların toplamını daha önce de gördüğümüz gibi ucuca ekleyerek bulabiliriz. Önce K vektörünü, daha sonra L vektörünü K'nın ucuna şekildeki gibi ilave ediyorum. Daha sonra da M vektörünü alırsak, şekildeki M vektörünü, burada başlayıp burada bittiğine göre başlangıç noktasından bitiş noktasına doğru çizeceğimiz şekildeki kırmızı vektör K artı L artı M vektörü olacaktır. Şıkları incelediğimizde bunun B seçeneğinde doğru olarak verildiğini görüyoruz.